Merhaba, ben İstinye Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Ameliyathane Hizmetleri Program Başkanı Öğretim Görevlisi Kadriye Uzun. Ameliyathane Hizmetleri Programı'nın amacı, ameliyathanede kullanılan tüm cerrahi alet ve ekipmanların ameliyata hazır, uygun hale getirilmesini sağlayan yardımcı cerrahi sağlık teknikeri yetiştirmektir. Bu bağlamda yüksekokulumuz, temelinde sağlık alanı başta olmak üzere merak ve yüksek hayal gücünü barındıran, bilimsel ve teknolojik ilerlemeleri takip eden, mesleki ve etik ilkelere saygılı, hayata dokunan dinamik gençleri yetiştirmeyi hedeflemekteyiz. Öğrencilerimizin en iyi şekilde yetişmesi için birinci sınıftan itibaren uygulamalı dersler sunmaktayız. Öğrencilerimize uygulamalı derslerimizi laboratuvarlarımızda sunmakla birlikte aynı zamanda üniversitemizin hastanelerinde etkin birer meslek üyeleri olabilmeleri için saha deneyimi sunmaktayız. Eğer sizler de Ameliyathane Hizmetleri Programı bölümüne ilgi duyuyorsanız sizleri de üniversitemizde bekliyoruz.